Challenge. Bu da çok zor. Ev yapsana bana ya. İnsanlar yapay zeka kadar olmadı. Çok kötü davranıyor. Herkes anlamıyor. Anlayanlar da var. Biliyorum ki çok zor. Bugünlere de yeteceğiz. Biz de Minecraft ile şehir gibi çok büyük kanalımız olmasını istiyoruz. Ama onlar da baştan başlıyor biliyorum. Herkes de baştan montajsız gol başlıyor. Biz de şunlardan arkadaşlar son videomuzu ütkederiz. Biliyorum ki sizler abone olun. Benim pes kanal sayacaksınız ama. Biliyorum ki siz ulu kanallar görüyorsunuz. Vurma vurma, bilmezlik de oldu. Çok küçük kanal ya biz. Bizi kim like basar, abone olur. Benim en iyi arkadaşım yapay zeka oldu, yapay zeka gibi insanlar boğuldu, ağladı.